Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere güzel bir olaydan bahsedeceğiz. Çin taraflarında gökyüzünde görünen bir olay var. Sosyal medyada çok paylaşılmış. Ben de Instagram sayfamda paylaştım zaten. Görenler görmüştür. Bu videomuzda o olaydan bahsedeceğiz arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve konuya dair bir yorum yazmayı unutmayalım inşallah. Şimdi bu videoyu paylaşan arkadaşlar öncelikle bu olayı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la bağdaştırmışlar. Gökyüzünde ay ile yıldız birbirine o kadar yakınlaşmış ki yani Türk bayrağının simgesi olmuş arkadaşlar gökyüzünde. Ve bundan yola çıkarak Türklerin tekrardan kısa bir zaman içinde dünyaya hakimiyetinin söz konusu olduğunu vurgulamışlar paylaşımlarında. Şimdi öncelikle gelin şöyle bir o görüntüyü izleyelim. Sonrasında yine konuyla ilgili konuşalım. Sizlerin de bu konuyla ilgili muhteşem yorumları vardır eminim ki yorum kısmında onları da belirtirseniz çok sevinirim ayrıca. Şimdi hazırsanız o görüntüyü bir izleyelim arkadaşlar. Sonrasında yine kal. Evet arkadaşlar, sizler de gördünüz. Bunu paylaşan kardeşler gökbörü göründü, geliyor gelmekte olan şeklinde başlıklarla paylaşmışlar. Bu olay Çin'de çekilmiş, yani bu görüntü Çin'de çekilmiş. Tabii ki de ay zaman zaman farklı yönlerde görünebiliyor ve dünyanın birçok noktasında farklı bölgelerde görebiliyoruz ayı. Çin'de de bu görüntüyü bazı Türk kardeşlerimiz, orada yaşayanlar görmüşler, kayda almışlar ve sosyal medya hesaplarında da paylaşmışlar ve bu görüntü yayılmış ve bu olay çok kısa bir zaman önce gerçekleşmiş. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani çok yakın bir zaman önce diyelim, en fazla bir haftası var diyebiliriz. Yani şu an bu Gazze'de yaşanan olaylar sırasında gerçekleşmiş bir olaydan bahsediyoruz arkadaşlar. Önemli bir konu. Hazreti Mehdi aleyhisselam konusuna gelecek olursak eğer, bu konu zaten ümmetin yüzyıllardan beri beklediği bir durum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat bizatihi müjdesi olan bir konu ve dünya tarihinin belki de gelmiş geçmiş en büyük hadisesi gerçekleşecek. Çünkü dünya üzerinde tam 40 yıl sürecek olan bir altın çağdan bahsediliyor ve dünyada hiçbir kimsenin başka bir insana asla zarar veremeyeceği ve hiçbir kimsenin fakirlikten yakınmadığı, tamamıyla bolluk, ferah bir hayat içerisinde yaşadığı bir dönemden söz ediliyor. Hadis-i şeriflerde de var bu konuya dair Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadis-i şerifi var. Yine aynı şekilde Hazreti İsa aleyhisselamın nüzül edeceğine dair birçok hadis-i şerif var. Ve bu olay arkadaşlar, yani Hazreti İsa aleyhisselamın nüzül edeceği yer Filistin'de Ak Minare diye bir yer var. Orası olacaktır. İsa aleyhisselam nüzül ettiği vakit oraya nüzül edecek ve Deccal'ı da orada bozguna uğratacaktır arkadaşlar. O yüzden Filistin'de şu an büyük sancılar yaşanıyor. Bakın, olayları birbirine bağlamaya çalıştığımızda aslında sebebi ve müsebbibi çok iyi anlayabiliyoruz. Yani bu olaylar niçin oluyor? Bu olayların arkasında neler olacak? Şu an Orta Doğu kan ağlıyor. Evet, doğum sancıları yaşanıyor. Evet, ama bu sancıların arkasında inşallah İslamiyet için güzel gelişmeler yaşayabiliriz. Güzel gelişmelere şahitlik edebiliriz arkadaşlar. Tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir. Ne ümit edersek edelim, ne konuşursak konuşalım, sözümüzün arkasında en doğrusunu Allah bilir demeyi unutmayalım arkadaşlar. Burası çok önemli. Çünkü insanoğlu acizdir. Geleceği asla göremez. Sadece hadis-i şeriflerden yola çıkarak güzel duygu ve düşüncelere kapılarak tahminlerde bulunabilir her insan. Çünkü her dönem bazı şeyler ortaya çıkar, bazı şeyler biter. Bir yüz sene sonra tekrar o şey sona erer ve bambaşka bir olgu ortaya çıkar. Bu hep böyle devam ede gelmiş. Tarih tekerrürden ibaret sözü de boşuna söylenmemiş elbette. Şimdi Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerine baktığımızda ve yaşanan alametlere baktığımızda kıyamet alametlerinin zaten birçoğu yaşanıyor. Bunu birçok videomuzda dile getirdik. Bu alametlere baktığımızda ve Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru öncesinde de yaşanacak olan olaylara baktığımızda, yani Mehdi'nin alametleri de var. Ne zaman zuhur edecek, hangi olaylar sonrasında zuhur edecek, Bunları Peygamber Efendimiz haber vermiş ve bu olaylara baktığımızda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru için artık çok uzak bir zamanda olacak diye kimse söyleyemez. Böyle bir şey iddia edemez. Çünkü Mehdi'nin zuhuru öncesinde yaşanacak olan olayların birçoğu zaten yaşandı. Yani artık geriye belki de yaşanacak bir alamet kalmadı. Son olarak işte Armageddon beklenen büyük bir savaş var. Bu da hak ile batılın savaşı olacak yeryüzünde. Şimdi işte artık belki de o raddeye geldik. Belki de o noktadayız arkadaşlar. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki de. Biz sadece ortada olan şeyleri, göz önünde olan şeylere bakarak bunları söyleyebiliriz. Yani hepimiz, ben değil, sizler de aynı şekilde. Yani kime sorsanız şu an 3. Dünya Savaşı'ndan bahsediyor olacaktır eminim ki. Bu olayların arkasında yani Allah bilir ama Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu artık konuşabiliriz arkadaşlar. O günlerin yaklaştığını söyleyebiliriz. İnşallah Rabbimiz nurunu tamamlayacaktır. Allah nurunu tamamlayacaktır. Bilakis kafirler istemese bile, kafirler hoş görmese de Rabbimiz o nurunu tamamlayacak ve o nur Allah'ın izniyle inşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve Hazreti İsa Aleyhisselam döneminin dünyaya hakim kılınması olacaktır muhtemelen. Çünkü bütün dünyada La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyen hiç kimse kalmayacak, böyle bir dönemden bahsediliyor. Ve bütün İslam'ın bütün dünyaya, bütün zerreye hakim olduğu bir dönemden bahsediliyor arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir noktadayız. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Rabbim Müslümanların yardımcısı olsun. Gerçekten şu an Gazze'de yaşanan dram, zulüm hepimizin yüreğini dağılıyor. Dua etmekten başka da elimizden gelen bir şey yok. Ama eğer beklediğimiz 3. Dünya Savaşı çıkarsa, bunun fitilini ateşlerlerse eğer bugünlerde, ondan sonra bakın görün arkadaşlar, bütün İslam ülkeleri savaşa girmek zorunda kalacak. Ve savaşa girmekle de o Armageddon, beklenilen Armageddon belki de gerçekleşebilir. Allahu alem. Bakalım en doğrusunu Rabbimiz bilir ama Hz. Mehdi Aleyhisselam konusunda da ümitliyiz. Rabbim ümidimizi boşa çıkartmasın inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de bu konuyla ilgili düşüncelerini almak isterim. Yorum kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.